Evet arkadaşlar, bugün size ürünümüzün e, tek şifreli kumanda vermeyi göstereceğiz. Şimdi alttaki iki tuşa basıyoruz. Işık yine sönmeye başlayacak. Ondan sonra dört tane şifre vereceğiz. bir, iki, üç, dört. Buraya da dört verelim. bir, iki, üç, dört. Şifremizi verdik. Şimdi alıcımıza tanıtalım. Alıcının tuşuna bir kere bastık. Ondan sonra kumandaya bastık. Alıcıdaki mavi ışık yanıp söndüğü zaman bu kumanda çalışmaya başlayacaktır. Tamam. Bu kumandamız çalışıyor. Şimdi aynı şekilde hiç alıcıya müdahale etmeden kumanda tanıtmaya göstereceğim. Bastığınız zaman gördüğünüz gibi çalışmıyor. Tık tık ses gelmiyor. Aynı şekilde elimize bu kumandayı alıyoruz. Alttaki iki tuşuna sabit basıyoruz. Yine aynı şifre kırk dört bir iki üç dört bir iki üç dört. Bekliyoruz ve kumandaya basıyoruz. Bu şekilde alıcıya müdahale etmeden ikinci tuşu tanıtmaya gösterdim ve aynı zamanda aynı kodu verdik. Alıcıya bir şey olduğu zaman tek bir tanesini tanıttığımız zaman ikisi de tanıyacaktır.